Handan Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Yeni bir hafta, yeni bir ders.
Evet.
Bugün hangi konuyu işleyeceğiz?
Bugün soru çözümü ile daha önce ele almış olduğumuz sözcükte anlam konusunu pekiştirmeye çalışacağız. Bugün sadece soru çözümü yapacağız. Soru çözümünü yaparken de konumuzu tekrar etmiş olacağız.
Peki hocam, hemen başlayalım dersimize.
Hemen başlayalım çünkü bizim için de öğrencilerimiz için de bir saniye bile çok kıymetli değil mi?
Elbette.
Hemen zilimi çalıyorum ve dersimize başlıyoruz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Bu verilen atasözleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. 2. Hamama giren terler. 3. Eğri otur doğru söyle. 4. Acı patlıcanı kırağa çalmaz. Seçeneklerimize bakalım şimdi. A. Birinci atasözü mecaz anlamlı değildir. Evet, aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Şimdi bu atasözü bize ne anlatıyor? Biz bir şeyin azına şükretmezsek, ona tamah etmezsek çok olanını bulamayız değil mi? Dolayısıyla mecaz anlamlı değil, gerçek anlamlı bir atasözüdür burası. Buradaki atasözümüz. Bu durumda ne diyoruz? A seçeneğindeki ifademiz doğru mudur? Doğrudur. B seçeneğine bakalım. Hamama giren terler. İkinci atasözünde hem gerçek hem mecaz anlam vardır denilmiş. Atasözümüz neydi? Hamama giren terler. Evet, hamam nedir? Sıcak bir mekandır. Dolayısıyla biz hamama girdiğimizde gerçekten vücudumuz bir terleme reaksiyonu gösteriyor mu? Evet, gösteriyor. Bu gerçek anlamı. Peki mecaz anlamı nedir? Herhangi bir işe girdiğimiz zaman o işin güçlüklerine, zorluklarına ve masraflarına da katlanmak zorundayız değil mi? Bu da bu atasözümüzün mecaz anlam boyutudur. Dolayısıyla ne diyoruz? 2 numaralı atasözümüz hem gerçek anlamlıdır hem mecaz anlamlıdır. B seçeneğindeki ifademiz de doğrudur. 3 numaralı atasözümüzde ne vardı? Eğri otur doğru söyle. C seçeneğinde bu atasözüyle alakalı olarak ne söylenmiş bize? Üçüncü atasözünde zıt anlamlı sözcüklere yer verilmiştir. Evet, bakın eğri ve doğru sözcükleri zıt anlamlı sözcüklerdir. Bu durumda C seçeneğindeki bilgimiz doğru mudur? Doğrudur. D seçeneğine baktığımızda dördüncü atasözünde herhangi bir terim yoktur denilmiş. Şimdi terim anlamı biz anlatırken ne demiştik? Herhangi bir bilim, sanat, spor dallarıyla alakalı olan sözcükleri içeren anlamlardır.
Bu atasözümüzde bir terim anlam ifade eden sözcüğümüz var mıdır? Tabii ki vardır. Kırağı bir coğrafi terimdir. Hava olaylarından biridir değil mi? Dolayısıyla terim anlamlı sözcük kullanılmış mıdır? Tabii ki kullanılmıştır. O halde ne diyoruz? D seçeneğinde verilen ifademiz yanlış bir ifadedir. Çünkü 4 numaralı atasözümüzde terim anlamlı bir sözcüğümüz vardır. Doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuzla devam edelim şimdi. Sönmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde oynadığı takımda attığı gollerle parlamış, takımına şampiyonluk yolunda önemli katkıda bulunmuştu cümlesindeki parlamak sözcüğünün zıt anlamlısı olarak kullanılmıştır. Karşıt anlam, zıt anlam. Hatırladık değil mi? Bir sözcüğün tamamen zıt anlamda kullanılması, zıttının kullanılması. Şimdi bu cümlede hangi anlamda kullanılmıştır sönmek sözcüğü? Oynadığı takımda attığı gollerle parlamış, takımına şampiyonluk yolunda önemli katkıda bulunmuştu. Şöhret kazanmış, namı almış, yürümüş. Bakalım seçeneklerimize. A. Sobadaki odun bitince soba söndü. Buradaki sönmek sözcüğü yanma işlevinin bitmesi anlamında kullanılmıştır. Artık bir yanma işlevi yok. Parlamak sözcüğünün zıt anlamlısı olarak kullanılmış mıdır? Tabii ki hayır. O sebeple A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Evdeki lambalar sönünce derin bir uykuya daldı. Burada da ışığın işlevselliğini yitirmesi anlamında kullanılmış. Yani parlamak sözcüğünün zıt anlamlısı olarak kullanılmamıştır. Işık artık etkisini yitirdi anlamında kullanılmıştır. C seçeneğine bakalım. Kızdığı adamın yüzündeki gülümsemeyi görünce siniri birden söndü. Burada sönmek sözcüğü öfkesinin dinmesi, öfkesinin yatışması anlamında kullanılmıştır. Parlamak sözcüğünün zıt anlamlısı olarak bu cümlede kullanılan parlamak sözcüğünün zıt anlamlısı olarak karşımıza çıkmadığı için C seçeneğini de eledik. D seçeneğine bakıyoruz. Sosyal medyada meşhur olan çocuk bir anda söndü. Evet bakın, meşhur ifadesi var. Sosyal medyada meşhur olan çocuk bir anda söndü. Bir anda bütün şöhretini kaybetti, meşhurluğu gitti, namını yitirdi. Dolayısıyla buradaki sönmek sözcüğü parlamak anlamının zıt anlamlısı olarak cümlemizde, yönergemizdeki cümlede verilen, cümlede geçen parlamak sözcüğünün zıt anlamlısı olarak kullanılmış mıdır? Evet, kullanılmıştır. O halde ne diyoruz? Doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir diyoruz. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Balıkesir Susurluk yolu üzerinde yer alan şirin bir köy Aziziye. Yoldan köye doğru döndüğünüzde içinizi bir huzur kaplıyor. Kuşların ötüşleri eşliğinde ağaçların arasından geçerek köye ulaşıyorsunuz. Zamanında dedemin büyük özveriyle yaptığı kulübenin bahçesindeki çiçekleri görünce biraz daha rahatlıyorsunuz.
Bakalım şimdi seçeneklerimize. A. Terim anlamlı kelime. Terim anlamlı kelime neydi? Herhangi bir bilim, sanat, spor dalıyla alakalı olan kelimelerdi değil mi? Metnimizde karşılaştık mı? Ben karşılaşmadım ama devam edelim seçeneklerimizi incelemeye. B. Soyut anlamlı kelime. Metnimize baktığımızda hemen gözümüze bir huzur kelimesi çarpıyor. Huzur nedir? Soyut anlamlı bir kelimedir. Beş duyu organımızla algılayamadığımız sözcükleri karşılayan anlama biz ne diyorduk? Soyut anlamlı sözcükler diyorduk değil mi? Soyut anlamlı kelime var mıdır? Vardır. Mecaz anlamlı kelime var mı peki? Bakın kaplamak ifadesi. Normalde kaplamak nedir? Gerçek anlamı bize ilk ve temel anlamı nedir? Herhangi bir şeyin üzerini kaplamaktır, üstüne bir şey örtmektir, bir şeyi farklı bir maddeyle kaplamaktır. Ama burada içimizi kaplayan huzurdan, içimize sinen huzurdan söz ediyoruz. Dolayısıyla mecaz anlamlıdır kaplamak sözcüğü burada. Mecaz anlamlı kelime kullanılmış mıdır metnimizde? Kullanılmıştır. Gerçek anlamlı kelime var mıdır peki? Baktığımız zaman yol akla gelen ilk ve temel anlamdır. Onun dışında kuşlar, kuş akla gelen ilk ve temel anlamdır. Kulübe, bahçe, çiçekler, bunların tamamı gerçek anlamlı kelimelere örnektir. Bu durumda ne diyoruz? Metnimizde, yani bu parçamızda terim anlamlı kelime olmadığı için doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz.
Hocam çok teşekkürler. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik zannediyorum.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sözcükte anlamla alakalı soru çözümü yaptık ve konumuzu da kısaca bir tekrar etmiş olduk. Neler söyleyeceğim öğrencilerimize?
Bence şunu söyleyeyim. Bütün sözcükte anlam konusunun sonunda benim anladığım arkadaşlarımızın bol bol kitap okuması gerektiği.
Evet, bol bol kitap okumaları gerekiyor ama onun dışında da sözlük kullanmalarını tavsiye ediyorum ben. Çünkü hem atasözleri ve deyimler sözlüğü hem de Türkçe sözlük muhakkak elimizin altında bulunsun. Başucu kitabımız deriz ya hani, başucu kitaplarımızdan biri olsun. Çünkü kitap okurken anlamadığımız ya da ilk defa karşılaştığımız bir sözcükle göz göze geldiğimizde hemen sözlüğümüzü açıp bakalım. O sözlüğün hangi anlamda kullanıldığını tespit edelim. Biz o sözlüğün anlamını tespit ederken başka sözcüklerle de karşılaşmış olacağız ve bir yerine birden fazla sözcük hakkında bilgi sahibi olmuş olacağız. Sözlük kullanmak da lütfen en temel alışkanlıklarımızdan biri olsun diyorum ben.
Bizim zamanımızda çok zordu. Sözlükler vardı. Onları açıyorduk. Tek tek kelime arıyorduk. Ama şimdi arkadaşlarımız akıllı telefonlarından Çok daha rahat ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Kesinlikle, kesinlikle.
Artık her şey eskiye göre çok daha kolay.
Tabii teknolojiyi yerinde ve zamanında kullanmak gerekiyor. Hani sürekli elimizde tabletler ve telefonlarımız olmasın. Mümkün mertebe ben öğrencilerime normal sözlükleri açıp kullanmalarını, matbu sözlükleri yani basılı sözlükleri kullanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü benim masamda da sürekli basılı sözlükler bulunuyor. Elbette teknolojiden istifade edelim ama yerinde ve zamanında hem basılı sözlükleri açtığımız zaman birden çok kelimeyle karşılaşma imkanımız çok daha fazladır.
Peki hocam, bakın Jimmy şu an sizde, sizi takip ediyor. Buyurun.
Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Lütfen bol bol soru çözelim, kitap okuyalım ve sözlük kullanmayı da ihmal etmeyelim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.